Elektrikli araç teknolojisi. İçten yanmalı araçlardan elektrikli araçlara geçiş aşamasında bazı ara kademeler bulunmaktadır. Bu ara kademeler gerek araç yakıt tipine, gerek emisyon değerlerine, gerekse de batarya tipine göre sınıflandırılmaktadır. Görselde görüldüğü gibi elektrifikasyon derecesi açısından elektrikli araçlar ve içten yanmalı araçlar arasında hibrit araçlar yer almaktadır. Mikrohibrit otomobiller, hafif hibrit otomobiller, full hibrit otomobiller, plug-in hibrit otomobiller, tamamen elektrikli otomobiller ve elektrikli otomobiller ve çevre konularını inceleyeceğiz bugün sizlerle. Mikrohibrit. Mikrohibrit otomobillerde elektrik motoru bir kayış kasnak mekanizması ile içten yanmalı motora bağlanmaktadır. Elektrik motoru aynı zamanda rejeneratif enerji kazanımı için jeneratör görevi yapmaktadır. İçten yanmalı motorun üzerinde bulunur. En yalın teknolojiye sahip olan hibrit çeşididir. Bu sistem trafikte araç fren yaptığı zaman içten yanmalı motorun kendiliğinden durmasını ve yakıt tüketimini azaltmasını sağlar. Hafif hibrit. Hafif hibrit, mikro hibrite göre emisyon azaltımı bakımından daha iyi seviyelerdedir. Hafif hibrit sistemindeki elektrik motoru içten yanmalı motoru destekleyen bir yapıya sahiptir. Özellikle kalkış anında elektrik motorunu daha çok destekler. Hafif hibrit araçlarda tıpkı mikrohibrit araçlardaki gibi dışarıdan şarj edilemez. Rejeneratif enerji kazanımları ve içten yanmalı motor tarafından elektrik üretilmesiyle şarj olur. Hafif hibrit sistemleri mikrohibritlere göre daha büyük batarya kapasiteleri ve motor güçleri sayesinde tüm bunları daha iyi gerçekleştirirler. Full hibrit. Full hibrit araçlar elektrik motoru ve içten yanmalı motorun tek başına veya birlikte aracı hareket ettirebildiği bir güç aktarım sistemine sahiptir. Bu nedenle hafif hibritlere göre daha iyi emisyon değerlerine ulaşabilirler. Batarya kapasitesi 1 kW civarında olur. İçten yanmalı motor bataryası şarj etmek için jeneratör gibi çalışabilmektedir.
Plug-in hibrit. Benzinli motor ve elektrikli motorun ayrı ayrı veya birlikte çalıştığı yapıya sahiptir. Diğer hibrit tiplerinden farklı olarak dışarıdan şarj edilebilir. Saf elektrikli, sürüşten daha yüksek hızlara ulaşmaya ve daha uzun bir menzilde araç sürüşüne olanak sağlar. Elektrikli araçlara göre en belirgin avantajı ise bataryası bittiğinde dışarıdan şarj edebilme imkanı bulunması da benzinli motoru sayesinde aracın çalışmaya devam etmesidir. Yine de batarya kapasiteleri tamamen elektrikli araçlar kadar büyük tasarlanmadığı için sadece elektrikli motor ile tamamen elektrikli araçlar kadar menzil sunamazlar. Tamamen elektrikli araçlar. Elektrikli araçlarda yeniden şarj edilebilir pillerin bir araya gelmesiyle oluşturulmuş bataryalar kullanılmaktadır. Araç bataryaları yapıları bakımından cep telefonu bataryalarına oldukça benzer. Elektrikli araçlar kullanırken gaza bastığınızda bataryadaki elektrik enerjisi dönüştürülerek ilerleme sağlanır. Ayak gazdan çekildiğinde ya da frene basıldığında ise aracın sahip olduğu enerji elektrik enerjisine dönüştürülmek üzere jeneratöre dönüşen elektrik motorunun çevirerek enerji üretmesini sağlar. Bu rejeneratif kullanım şekli daha çok şehir içi, dur-kalk trafiği ve yokuş inişlerinde önemli verimlilik sağlayarak batarya menzilini arttırır. Elektrikli araç ve çevre. İçten yanmalı motorlu araçlar olarak niteliklendirilen benzinli ve dizel motorlu araçlar her geçen gün daha verimli hale getirilmeye çalışılsa da yanma sonu atıkları olan emisyonlar nedeniyle çevreyi kirletmekte ve sera etkisine sebep olmaktadır. Öte yandan fosil yakıt olarak niteliklendirilen petrol kökenli yakıt rezervlerinin her geçen gün azalıyor olması da otomotiv üreticilerini köklü çözümler üretmeleri konusunda zorlamaktadır. İklim krizlerinin her geçen gün daha da büyüdüğü dünyamızda küresel iklim değişikliği ile mücadele kapsamında elektrikli modellere geçiş otomotiv dünyasının gelecek planlarını oluşturmaktadır. Elektrikli araçlar içten yanmalı motorlu araçların aksine herhangi bir fosil yakıt tüketmeden ve karbon salınımı yapmadan çalışırlar. Çevre dostu elektrikli araçlar sayesinde aynı zamanda gürültü kirliliğinin önüne de geçmiş oluyoruz. Elektrikli araç ve hibrit araç teknolojilerimizi daha yakından deneyimleyebilmeniz için sizleri showroom'umuza bekliyoruz. Ayrıca bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Fiat Kırmak ailesi olarak sağlıklı günler dileriz.